YouTube kanalımdan herkese selamlar ve saygılar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da Ramazan ayına yakışacak muhteşem bir şerbetli tatlı tarifiyle geldim. Kıyır kıyır, şerbetini tam çekmiş bir şekerpare tarifi bu. Sizler için bir çatal aldım ve yakından dokusunu gösteriyorum. Evet, bakın üstü nar gibi kızarmış ve şerbetini güzel çekmiş kıyır kıyır. Bu güzel tatlıyı isterseniz daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım hep beraber tarifin yapımına geçelim. Tatlımızın yapımına ilk önce şerbeti yapmakla başlayacağız. Bunun için uygun bir tencereye üç su bardağı şekeri, üç su bardağı suyu ve bir tane limonu koyalım. Şeker eriyene kadar şerbeti karıştırmaya devam edelim. Ve şerbetimiz kaynamaya başlayınca ocağın altını kısalım ve bir on beş dakika kadar da bu şekilde kaynatalım. Yeteri kadar kaynadıktan sonra şerbeti ocaktan alıp ılınmaya bırakabiliriz. Şimdi hamurunu yapmaya sıra geldi. Oda sıcaklığındaki iki yüz elli gram tereyağını kasemize koyalım ve üzerine bir çay bardağı sıvı yağını ekleyelim. Bu iki malzemeyi homojen bir karışım olana kadar şöyle bir karıştıralım. Tereyağımızın oda sıcaklığında olması önemli. Bu şekilde çok daha rahat, e, yapabiliriz hamurumuzu. Sonrasında iki tane yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırmıştık. Geri kalan yumurtaları kasemize koyalım. Ve tekrardan karıştırmaya devam edelim. Bir su bardağı dolusu pudra şekerini ekleyelim. Her eklediğimiz yeni malzemenin sonunda karıştıra karıştıra ilerleyelim. üç yemek kaşığı dolusu irmiği ekleyelim. Ve şimdi sıra geldi ununu eklemeye. Her zaman söylediğim gibi ununu azar azar ekleyelim lütfen. Ben iki yüz mililitrelik su bardağı ölçüsüyle toplamda altı su bardağı kadar un kullandım. Ama, e, unu beş su bardağından sonra lütfen dikkatli ekleyelim. Çünkü un miktarı yumurtanın büyüklüğüne göre değişebilir. Ve sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekleyelim. Şimdi kaşığı bir kenara bırakıp şöyle elimizle güzelce yoğuralım. Kıvamlı, ele yapışmayan güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Evet, harika bir şekerpare yapacağız şimdi sizlerle.
Evet, artık, e, hamuru birazdan toparlayacağız. Bu kısımları sizlere çektim. Ve şimdi, e, sizlere kıvamını gösteriyorum. Bakın gayet güzel, ele yapışmıyor, yuvarlanabiliyor. Güzel bir hamur elde ettik. Şimdi bir fı-, büyük bir fırın tepsisi kullandım ben. Çünkü çok sayıda çıkıyor tatlımız. Fırınımızın tabanını güzelce sıvı yağla yağlayalım. Ve şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp hızlı bir şekilde tepsimize dizmeye başlayabiliriz. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüsüyle beraber videonun altındaki açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Bunu da hatırlatmasını yapayım. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız ve beni desteklemek isterseniz videomun altına bir yorum ve beğeni bırakıp kanalıma ücretsiz abone olursanız beni daha büyük kitlelere ulaştırabilirsiniz. Büyük fırın tepsisinde ve küçük borcamda toplamda otuz beş tane şekerpare çıktı. Ben yuvarlak yapmayı tercih ettim ama siz oval bildiğimiz klasik şekerpare şeklinde verebilirsiniz isterseniz. Bu arada fırını ısıtmayı unutmayalım. Isıtılmış fırına göndereceğiz. yüz doksan derecede alt üst ayarda yaklaşık otuz otuz beş dakika kızarana kadar, e, pişireceğiz tatlımızı. Tabii bu süre fırından fırına değişiklik gösterir. Yine dikkatli olalım pişirirken. Ben biraz kızarmış sevdiğim için, e, biraz fazla pişirmiş olabilirim. Şimdi bütün tatlımızın hepsini tepsiye dikkatli bir şekilde dizdik. Sıra geldi yumurta sarısını sürmeye. Yumurta sarısına bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Bu şekilde hem yumurta sarısı bereketlendi hem de tatlınızın üzeri daha parlak olur. Hızlı bir şekilde yumurta sarısını da sürüyoruz. Evet, e, son olarak ben üzerine birer tane fındık batırdım. Siz isterseniz çatalla şekil de verebilirsiniz ya da, e, fıstık da batırabilirsiniz. Tarifimi denerseniz olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyorum. Eğer yine aklınıza herhangi bir soru takılırsa tarifle ilgili videonun altındaki yorumlar kısmına belirtin. Ben de görür görmez elimden geldiği kadar sizlere cevaplamaya çalışırım. Evet, tepsimizi hazırladık. Şimdi ısıttığımız fırına gönderiyoruz. Diğer tepsimizi de hazırladık.
Tatlımız fırından çıkar çıkmaz ılık, yani oda sıcaklığında olan şerbetimizi üzerine dökelim. Bu kısım önemli. Şerbetini güzel çekmesini istiyorsanız tatlının sıcak, şerbetin ise ılık olması gerekiyor. Yani oda sıcaklığında. Bunu da belirteyim. Hızlıca bütün şerbeti diğer tepsiye de biraz ayırmak şartıyla, e, büyük bir çoğunluğu bu büyük tepsiye döküyoruz.
Tatlımız bir iki saat içerisinde şerbetini çok güzel bir şekilde çekecektir. İnanılmaz güzel bir tatlı oldu. Evet, sizler şekerparemin son görüntüsünü izlerken ben de burada videomu sonlandırayım. Herkese iyi günler diliyorum.